Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Arkadaşlar, verdiğimiz mücadele ehli Kur'an ve ehli sünnet mücadelesi. Biz ehli Kur'an diyenleriz. Bir de ehli sünnetçiler var. Onlar da sünnet ve hadislerin dini tamamlayan unsurlar olduğunu savunan insanlar. Din yarım olduğu için dini tamamladıklarını söylüyorlar. Aslında dini tamamlamak kelimesini tek başına kullandıkları zaman hiç kimse farkına varmıyor. Ama sadece şunu düşünseniz, bir dakika kardeşim, ne demek dini tamamlamak? Din yarım mı? Dini tamamlayan bir öğedir. O zaman din yarım sana göre. Din eksik, öyle mi? İlginç. Bunun farkında olmadan söylüyorlar. Bir de eleştirdiğimiz insanlar profesör, doçent, doktor, ilahiyatçı gibi etiket ve makamlara sahip olan insanlar. Ünvanları var, makamları var. Ve bu ünvan ve makamları alabilmek için adamlar yıllarını vermişler. Fakat bizim yurdumuzun insanı kardinalin üstünü çizerken kardinalin aldığı eğitimi umursamaz. Vatikan'daki kardinalin söylediğinin üstünü çizmek bizim normal bir vatandaş için çok kolaydır. Sapık bunlar ya. Bunlar kafayı yemiş ya. Ne kadar kolay değil mi? Ne oldu oradaki etiketler? Hindu bir profesörün yerde şamanizm dinine inanan, Buda'ya inanan ve 50-60 yıl, 70 yıl ilim almış bir adamın üstünü çizmek bizim için çok kolay. Fakat kendi dinimizin din adamına, profesörüne gelince şöyle bir cümle kullanılıyor. Sen kimsin? Onu eleştiriyorsun. Aslında sen kimsin diye sordu. Aslında sen bir şey değilsin demek istiyor. Yoksa kim olduğumuzu biliyor. Ama aslında sen bir şey değilsin demek istiyor. İşte bu bakış açısı arkadaşlar aslında basitçe nedir biliyor musunuz? Pantolon yırtık diyebilmek için terzi olman lazım. Şimdi ben diyorum ki hocam pantolon yırtık. O da dönüyor bana diyor ki sen terzi misin? Kardeşim yırtık görünüyor. O yırtığı görmek için terzi olmaya gerek var mı? Anlamak isteyen için bu çok basit bir şey. Siz adama temel felsefeleri, temel ilkeleri veriyorsunuz. Adam sizin verdiğiniz ilkelerle size bir soru soruyor. Ve siz kendi ilkenize aykırı cevap veriyorsunuz ya da yaşıyorsunuz ya da iddia ediyorsunuz. Şimdi karşınızdaki insanın soru sorma yetkisini kaldırırsanız, öğren de gel derseniz siz kimi eleştirebilirsiniz? Hangi dini, hangi din adamını eleştirebilirsiniz? Eleştiremezsiniz.
Niye? Çünkü karşınızdaki adam diyor ki sen kimsin? Ben terzi değilim. Pantolonunuz yırtık, bir yeriniz gözüküyor diyor. Ve bunu söylemek için de terzi olmaya gerek yok. Zaten hadisleri savunanlar herkese istedikleri gibi hadisleri söylerler. Bizim karşımıza gelince hadis ilmi aldın mı? Almadım. O zaman git. Tamam. Ben hadis ilmi almadım, gideyim. Sen de devenin sidiğini içir. Böyle mi? İftirayı at. Kendileri aldıkları hadis ilmiyle şunları söylüyorlar arkadaşlar. Şöyle bir hadis türü vardır. Bu şu manaya gelir. Bu hadisin ravisine güven olmaz. Emanete riayet etmeyen biridir. Babası Kabe'yi çıplak olarak gezerken görülmüş. Örneğin. Şimdi adam bunu öğrenince bunu hadis ilmi diyor. Mesela şu hadisin ravisi unutkandır. Şu hadis sadece bir kişiden gelmedir. Bir kişiden gelme hadise şöyle denir. Vahid hadis denir. Şimdi adam bunu bilince o hadis ilmini bilmiş oluyor. Fakat size hadisleri verirken hiçbir önemi yok. Canının istediği hadisi, canının istediği günde, regaibde, beraatta, miraçta size istediği gibi verir. Size ikram ederken size ne sunduklarının hiçbir önemi yoktur. Onların lokomotifi her türlü kömürü yakar. Hiç fark etmez. Hangi kömür verirsen ver yakar. Sorunca cevap vermemek için size bu tür sorular sorarlar. Sen kimsin? Ben normal bir Müslümanım. Sadece normal bir Müslüman. Hoca değilim. Hacıyım, hacca gittim. Ama hoca değilim. Şimdi normal bir Müslümanın sonsuz cennetine nasıl gideceğini sizin yazdığınız yasalar mı belirleyecek? Kur'an yetmez diyorsunuz. Ve yasaları da kendiniz koyuyorsunuz. Şimdi arkadaşlar yine Allah dilerse babında çok güzel bir saçmalığı size seyrettireceğim. Hakikaten güzel saçmalıyor. Çünkü bunlar beyin yamyamı. Saçmalamaya devam ediyorlar. Onlar saçmaladıkça ben de göstereceğim. Bakın şimdi Allah dilerse nerelere gidecek? Buyurun bakalım Allah dilerse ne oluyor?
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem istese şimdiye kadar yaşardı. Şimdiye kadar yaşardı.
İddiaya bakın. Resul istese bugüne kadar yaşarmış. Kendisi istese. Bugüne kadar yaşarmış. Peki Resul niçin 63 yaşında vefat etti? Kendisi istedi. Bunlara göre haşa Kur'an'ı toplamadan vefat etti. Kur'an'ı kitap haline getirmeden vefat etti. Demek ki artık o kadar çok ölmeyi istiyor ki Hasan ile Hüseyin'i, torunlarını bırakıyor. Ben Allah'a gideceğim diyor. Rabbime kavuşacağım diyor. 63 yaşında kendisi istediği için vefat ediyor. Bu mantık bu. İyi de demezler mi o zaman adama? Senin hocan niye istemiyor? Senin şeyhin niye istemiyor? 63'ünü geçmedi mi? Meşhur bir söz vardır. Kendi bunların hocası söylüyor. Diyor ki benim bir tek sünneti terk ettiğimi görürseniz benim peşimden gelmeyin. Buyurun size sünnetin kralı. Madem ecel kendi elinde, niçin ölümü dilemiyorsun? İsmail Ağa cennetten daha mı güzel? Fatih cennetten daha mı güzel? Şimdi adam kendisi bunu övüne övüne söylüyor arkadaşlar. Diyor ki alimlere ve peygamberlere ölüm verilmiştir. İster gelir ister gelmez. Onların seçeneğine bırakılmıştır diyor. Düşünebiliyor musunuz ne dediğini? Ama Allah dilerse tabii. Yalnız ölümsüz değil. Yani 1000 sene, 2000 sene yaşar ama ölümsüz değil. Sonunda ölecek yani. Bakın devam ediyor.
Allah yaşatmaya kadir mi?
Hadi.
Ha ölümsüz demiyorum. Ölümsüz bir tek Allah. Ölümsüz değil. Uzun yaşar çünkü. Nuh Aleyhisselam 1450 sene yaşar.
Binden 50 eksik yaşadı ayetine %50 zam yapıyor. Neden? Rivayet ayetin hükmünü kaldırıyor. Şimdi rivayet binden 50 eksik yaşadı diyor. Oradaki bin de mecaz. Allah 950 demesini bilmiyor mu? Allah 950 demiyor. Allah'ın yaptığı çıkartma işlemini yapıyorlar. Özür dilerim. Allah'ın yapmadığı çıkartma işlemini yapıyorlar. Allah binden 50 eksik yaşadı diyor. Allah'ın yapmadığı çıkartma işlemini bunlar yapıyor. 950 sene yaşadı diyorlar. Bunların normali. Bunlar anormal. Normal değil. Bunlar anormal. Anormal olduğu için 950'nin üzerine 550 daha yaşıyor. 1500 sene. 1450 sene yapıyor.
Zam fıtratlarında var ya, zamsız olmaz. Oradaki mecazı da arkadaşlar hatırlayın. Hay sen bin yaşa, 1000 yıl yaşasan ne olur? Bunlar kullandığımız deyimler. Zaten kullanıyoruz bunları hayatın içinde. Eğer siz Nuh'u 950 sene yaşatırsanız o zaman eşinin de 900 sene yaşaması lazım. Çocuğunun da 930 sene yaşaması lazım. Normal hayatın öyle olması lazım. Sadece Nuh o kadar yaşadı derseniz bu Nuh Aleyhisselam'a ceza olur. Eşini göm, çocuğunu göm, torununu göm, onun torununu göm. Ne oldu? Ceza oldu. Onun için sadece sadece bir kişinin bu şekilde yaşaması ona ödül değildir. Herkes öyle yaşıyorsa, herkes o kadar uzun yaşıyorsa neden söylüyor? Ayetin böyle bir şeyi üstüne basarak söylemesine ne gerek var? Zaten millet öyle yaşıyor. Şimdi rivayetlerle 950 1450 yapıyor ve orada da durmuyor. Zamlara devam ediyoruz.
Şu anda daha 1440'tayız. Yaşamış bir peygamber var önümüzde 1450.
Kendinden o kadar emin ki yaşamış diyor. 1450 yaşamış diyor. Kaynaklar yazıyor ama.
Bazı rivayetlere göre 1450.
Bazı rivayetlere göre. Şimdi arkadaşlar rivayetlerin çeşitleri var. Ve o kadar ilginçtir ki bu rivayetler her şey vardır içinde. Onun için bazı rivayetler derseniz mutlaka zaten ondan vardır. Öteki bazıları bu söylediğinin terslerinden önemi yok.
Efendim, bazı rivayetlerde Şuayb Aleyhisselam'ın ömrü 2000 seneden fazla geçiyor kitaplar. 2000 sene.
Bakın kitaplarda, bir tane kitap da değil. Kitaplarda Şuayb Aleyhisselam'ın 2000 sene yaşadığı geçiyormuş.
Nuh Aleyhisselam'dan fazla. Yani Allah yaşatamaz. İsa Aleyhisselam şu anda öldü mü yaşıyor mu? Kaç yaşında? 2000'i garanti geçmiş. Yani tabi bu hesap miladi hesaplar yanlış olabilirse de 2000'i garanti geçmiş.
Bu İsa tekrar gelecek diyen zihniyet bu arkadaşlar. Hristiyanlıktan İslam'a geçmiş olan bu Mehdi Mesih meselesi. Ne diyorlar biliyor musunuz? İsa Resul tekrar gelecek diyorlar. Şimdi son Resul Muhammed. İsa Resul geldi. Son Resul kim? Yine Muhammed. Gelmesine rağmen. Bakın şimdi oraları nasıl anlatıyor.
Fazlası vardır, eksiği yoktur. 2000'i garanti geçmiş. Daha da ne zamana kadar yaşayacak? Deccal'ı gebertene kadar, Hazreti Mehdi ile buluşana kadar.
Yaşayacak. Yani önünü bilmiyoruz kaç yüz sene içerisinde. Önünü bilmiyoruz. Şu anda Mehdi'nin ne zaman çıkacağını bilmediğimizden önünü bilmiyoruz. 2500'e mi gider ömrü? Sonunda İsa Aleyhisselam ölmeyecek mi? Ölecek. Nerede ölecek? Medine'de ölecek. Nereye defnedilecek? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kabri şerifinin yanına içine defnedilecek. Bunlar hep sahih hadis-i şerifler. Dolayısıyla
Arkadaşlar duruyor musun? Bak sahih hadisler bunlar. Bunlar itiraz edilemeyen hadisler. O hadis profesörüyle yaptığım tartışmayı hatırlayın. Sahih hadisi inkar eden kafirdir. Bu sahih hadisleri dinlerken lütfen şunu da düşünmeyin. Unutmayın, düşünmeyin. Eğer siz bu hadisleri kabul etmezseniz kafir olursunuz. Bunlara göre. Şimdi hadisi kabul etmeyen kafirdir ve bunlar sahih hadisler. Ona göre dikkatli dinleyin.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu anda daha 1440 olmuş. Yaşayamaz mıydı yani? Hadi hicretten 1440 olmuş. Ondan evvel de diyelim ki 50 sene daha koyan olmuş 1500 olsun. Yaşayamaz mı yani? Ama ne dedi? Allah Teala bir kulunu bir hutbe okudu son. O hutbesinde ne buyurdu? Allah Teala bir kulunu dünyada kalmak ile ahirete gelmek arasında mukayyer bıraktı. Seçim hakkı verdi. Fehtâral âhira. O kul ahireti seçti. Hutbede bunu söyleyince kimse bir şey anlamadı. Ebu Bekir Sıddık ağlamaya başladı. Dedi ki ona melek haber getirdi. O gidiyor, gitmeyi seçti. Tamam. Ne dedi? Allahümme rafikal ala. Ma Cibril'e ve Mikail'e ve İsrafil aleyhisselam. Hep onları söylerdi. Arkadaş, senin beni gördüğünden fazla Cibril'i görmüş. Elbette onunla ünsiyeti olacak. Sen beni o kadar görmedin. Hazreti Cibril'le kaç kere görüşmüş? 3000'den fazla. 3000'den fazla Hazreti Cibril'in inişi var.
Tespiti görüyor musunuz? Tek tek biliyorum. Muhterem harika tespitler bunlar. 3000 kere görmüş. Bazen de bir bakıyorsunuz çok basit bir konuda cevap yok.
Bazen mukabele okuyorlar, hatim yapıyorlar. Kaç saat duruyor. Öyle Cibril gelip böyle vın gitmiyor. Kur'an'ın tümünü mukabele yaptılar her sene. Zaten Hazreti Fatıma annemize ne dedi? Vefatına yakın. Böyle dedi, gel gel gel. Ayşe annemiz hemen bu meselede ne var acaba dedi bu işte. Benim bilmediğim ne olabilir bu hane-i saadette dedi. Ayşe annemiz hemen işkillendi, mevzu vardı. Çıktı. Ya Fatıma dedi.
Resul sırrını eşiyle değil kızıyla paylaşıyor arkadaşlar. Bakın sırrını kızına veriyor, eşine vermiyor.
Baban sana ne sır verdi acaba? Yani şimdi zaten sır olmasa sesli söylese sen de duyardın. Dedi ki babamın sırrını ifşa edemem. Peki o zaman dedi. Sonra vefat etti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Önce Fatıma annemiz ne yaptı? Ağladı. Sonra ya ağlıyor. Birden güldü. Ayşe annemiz de bakıyor uzaktan. Ne iştir acaba? Büyük bir
Arkadaşlar bunları Ebu Bekir Sifil'den hatırlarsınız. Ağladı, birdenbire güldü. Böyle gelgitler iddia ediyorlar.
meseleler var ama ne iştir acaba? Ne zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat etti? Fatıma annemiz dedi ki, ey Ayşe, ben senin hatırını sayarım ama babamın sırrını veremezdim. Şimdi sır olmaktan çıktı. Ne buyurdu? Beni önce çektik, dedi ki, kızım dedi, Cibril her sene bana gelirdi. Bütün Kur'an'ı benden dinlerdi. Ben okurdum, o dinlerdi. O okurdu, ben dinlerdim. Ramazan mukabelesi. Bu sene iki kere geldi. Yani evvelce Ramazan'da bir hatim yapardık karşılıklı. Bu sene iki kere yaptı. Ben bunu vefatıma yorumluyorum ki vahyin tam ümmetime son haliyle okuyup hiçbir şey kaybolmasın vahiyden diye. Ben bunu vefatıma tevil ediyorum. Vefatım yaklaştı. Başladı ağlama. Ben senden sonra ne yaparım? Fatıma benim parçamdır buyuruyor. Ama ondan sonra dedi ki üzülme üzülme. Alemin içinde bana en erken sen geleceksin. Alemlerin kadınlarının efendisi olacaksın. Cennetteki kadınların efendisi sen olacaksın. Sen cennet ehlinin efendisi olma yetmiyor mu sana ey Fatıma? Ben de güldüm, sevindim diyor. Bu da Sahih Müslim hadisi. En sahih kaynaklardan anlatıyorum ha. Ondan sonra Fatıma annemize dedi
Arkadaşlar en sahih kaynaklardan anlatıyor ama içinde Resul yok. Resul'ün vefatından sonra Resul'ün eşiyle kızının diyaloğunu da yine sahih kaynaklardan anlatıyor. Şimdi siz hadis deyince Resul'ün söyledikleri zannediyorsunuz. Hayır, hayır. Sadece onlar değil. O devirde ne varsa noktası noktasına ezberlenerek gelmiş, kitaplara yazılmış aktarıyor. İçindeki problemler mi? Mesela Resul ayeti kerimede diyor ya, bana ne olacağını bilmiyorum, size ne olacağını bilmiyorum diyor ya. Öyle değil, biliyor. Çünkü sağlam hadisler ayetin hükmünü kaldırıyor. Anlatılanlar bambaşka. Mesela bir iki tane örnek vereyim. Neyse bitireyim, öyle örneği vereyim. Bitsin.
ki Ayşe annemize durum böyle böyle. Onun için Cibril'i vefat ederken ne dedi? Ey Allah Celle Şanı Celle diyor. Ben en yüce dosta kavuşmak istiyorum. Sana kavuşmak istiyorum. Ve ma Cibril ve Mikail Aleyhisselam, Cibril ve Mikail ve İsrafil ile beraber Seni ziyaret etmek istiyorum. Ben onların meleği âlâ, en yüce meleklere ilhak olmak istiyorum, iltihak etmek istiyorum. Vefatında bile Cibril'e ve Mikail'e ve İsrafil. O sabah namazı sünnetten sonraki duayı okuyun, çok okuyun. Ezkar kitabında sayfa kaç bilmiyorum şu anda da. O dua okuyun. Çünkü Cibril Aleyhisselam, Mikail Aleyhisselam, İsrafil Aleyhisselam adı geçtiği için onların da şefaatine nail olursunuz inşallah. Onların da hürmetine cehennemden azad olursunuz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onların ismini anıyor. Sahih.
Sahih hadiste. Arkadaşlar bunların bu hikayeleri bitmez. Onların sayesinde cehennemden azat olursunuz diyor. Günahları kadar cehennemde yanacaklarına inandıkları için cehennemden onların sayesinde çıkarsınız diyor. Bakın anlattığı hikayenin içindeki ufak tefek problemleri söyleyelim. Şimdi Cebrail geliyor son Ramazan'da, Resul'ün son Ramazan'ında iki kere Kur'an'ı hatmediyor. Fakat kendi hadis kaynaklarında, kendi rivayetlerinde unutturulan ayetler var. 300 ayet unutturuluyor Resul'e. Resul hafızları çağırıyor, ezberleyenleri. Diyor ki şu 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 ayetleri unutun diyor. Vallahi unuttuk diyorlar. Bütün hafızlar 300 ayeti unutuyorlar. Başka bir hadiste Ahzab suresi Bakara'dan daha uzun bir sureydi. Resul onları bize unutturdu diyorlar. Bu da başka bir hadis. Ayrıyeten keçilerin yediği ayetler var. Döşeğin altında kalan ayetleri keçiler yiyor. Hükmü durduğu halde Kur'an'da yazılı değil. Hükmü baki ama Kur'an'da yazmıyor. Şimdi kendi rivayetini de anlatırken Cebrail geliyor. Kur'an'ı iki kere hatmediyorlar, sağlamlaştırıyorlar, tamamlıyorlar. İki kere yapıldığı için Resul bunu vefatına delalet görüyor. İşte arkadaşlar bunların karakolda söyler, mahkemede şaşar tarzında kendi anlattıkları hikayelerin hangi konu olursa olsun hadislerde tam tersini bulursunuz. Bunu unutmayın. Ne anlatırlarsa anlatsınlar bazı rivayetlerde, bazı alimlerde, ekseri alimlerde cumhurun çoğunluğu gibi sözler ile zaten kendi savundukları ve söyledikleri her şey ama her şeyin mutlaka başka bir türünün olduğunu da ağızlarıyla ikrar ederler. Bilginiz olsun. Arkadaşlar lütfen bu linkleri bu adamların videolarının altına atın ve bakarsınız bunların tuzağına düşmekte olan bir kardeşimiz bu yalanların farkına varır ve deist ya da ateist olmaktan ya da tekkeli müşrik olmaktan kurtulur inşallah. Selam ve dua ile.